Tarım Bakanlığımızın yapmış olduğu söylemle bir reklam karşılığında bir talep oluştu. Bu talepler bizi memnun etti ama bunun devamı olursa iyi olur. Biz Karadeniz'de e, toplam on bin ton civarında somon balığı üretiriz. Vatandaşlarımız haftada bir kilo evine balık götürse iki ayda balığımızı bitiririz. O da bizi mutlu eder. İ- İhracat yok şu anda. Ee, yani balığı ihracata veriyorduk genelde ama şu anda yok.
Uygulaması için etkili oldu galiba, değil mi abi?
Uygulama bizim için çok iyi etkili oldu. Ee, bayağı bir talep meydana geldi. Devam ederse güzel olur. Yalnız fiyatlarımızı maliyetine veriyoruz. O da vat- vatandaşımızın somon balığını tanıması, alışması, Norveç balığından daha iyi olduğunu görmeler açısından iyi oldu.
O ikisi hazır Hasan abi.
Özellikle somona yedirdiğimiz yemlerin içinde dünyanın en güçlü antioksidanı olan astaksantin de bulunuyor. Ee, şu günümüzdeki hastalıktan dolayı da bayağı bir faydalı bir ürün haline geliyor.
Virüs, Covid virüsüne karşı.
Tabii ki. Covid, Covid virüsüne karşı e, bizim bağışıklığımızı güçlendirmede etkili oluyor.
Şu anda e, Norveç somonu dediğimiz yani onları yemliyoruz şu anda. E, yemlememiz ondan sonra sabah ve akşam iki, iki ayrılıyor. Yani ortalama olarak ondan sonra altı ton yani bir seferde. Yani ortalama olarak günlük on iki ton yem veriyoruz kafeslere. Yani ondan sonra düzenli bir şekilde yani yemlememizi yapıyoruz.